Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle G T A Vice City e, serimize başlıyoruz. <clears throat> e, G T A Vice City'ye başlayacağım. E, seriyi bitireceğim. E, ve bir hatırlatma yapayım. Ara sahneleri geçeceğim. E, isterseniz geçmeyeceğim. Ama şu an ilk bölüm olduğu için geçmeyi düşünüyorum. E, yorum olarak yazabilirsiniz geç geçme diye. Neyse, başlayalım oyunumuza bakalım. Yeni oyun. Bu arada arkadaşlar e, yamayı Türkçe yaptım. Yani Türkçe yama kurdum oyuna.
Tommy Vercetti? <laughs> Shit.
E, o yüzden rahatsız yani. Altyazıları iyi okuyabilmemiz için altyazıları da açtım.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Neyse. Yer altından bir saniyeyle kafamı çıkartıyorum ve suratıma sıçıyorlar adamın.
Go get some sleep.
Git biraz uyu.
What are you gonna do?
Sen ne yapacaksın?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Yarın ofisine geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz düşünürüz. Ah, lanet olsun adamım. Git evine uyu biraz. Şu arabamızı alalım ilk baş. Bam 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 bam. Vay be. Vay vay vay. Anılarım depreşti ya. Michael Jackson'la ilgili anılarım depreşti böyle birden. Oh. Dım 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 dım.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City.
<clears throat> Fena da dönmedik aslında. Ocean View Oteli'ne girmek için binanın kapısından geç. Geçelim abi. Görevin yokken tape kasetini alarak oyunu kaydedebilirsin. Teşekkür ederim. Devam etmek için pembe dairenin ortasında dur. Duralım bakalım neler olacak.
Where did you get that bag?
Arkadaşlar bundan sonra G T A San Andreas'e de başlamak istiyorum bu seriyi bitirdikten sonra.
Tommy!
İnşallah tabii ki de.
Tommy!
<coughs> Neyse. L görevimize gidelim bakalım. Neler neler olacak. Will Style. Değiştirelim bakalım. Flash F M. Flash F M. Dost F M. Güzel. Irak. Kral F M. Kral F M mi?
Panel, we got the secessionist lunatic, John F.
Çeviren arkadaş güzel çevirmiş.
Hickory.
Best. Motion. Arabesk yüz üç mü? Tam bir arabesk müziği gerçekten. Bam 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 bam. Abi yavaş be abi, makaslama geçiyordum aranızdan.
Şöyle inelim. Ve L görevimize geldik. Parti.
Go get some sleep, he says.
Git biraz uyu diyorsun ya.
I have been sitting in this chair all night with the...
Burada bütün gece ışıklar kapalı kahve içerek oturdum. Lanet olsun adamım. Sen niye kahve içerek oturuyorsun? Fazla kafein almışsın. Uyuyamazsın tabii. Dingil. Giy mağazana git üstüne başına bir şeyler al. Şu adamı yakalayalım ya. Herhalde bunları yakalayınca bir şeyler oluyordu herhalde. Öyle bir şeyler hatırladım çünkü. Ay polise vurdum. Ulan Allah kahretsin. Ulan polis git işine. Lan senin derdin benimle değil. Gerizekalı. Şu motoru alalım bari. Kapatalım. Müziği kapatalım. Allah lan. Heh. İstediğim buydu. Of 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 of, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Daha yeni başladık adamım be. Stop right now. Gerizekalı. Oo. Bizim Polat çıktı adamım. Evet, bizim Polat yakışıklı görünüyor.
Nice bike.
<coughs> Hmm, güzel motor. Abi Tommy kardeş, sen sevdiysen alabiliriz yani. O benim motorum, bırak seni orospu çocuğu. Bam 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 bam.
Know what it takes to make a great record, and so does Laura Branigan.
City life. Mm-mm. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Allah! Ne girdim be? Bir kız götürme görevi vardı. Evet. Al benim kızını al Pole Position kulübüne götür. Emrin olur.
He's ready to freak on your squeak box, baby.
Bak şimdi ne yapacağım. Bin bin.
Will you be working for my father?
Aha bine. Yapamadım. Babam için mi çalışacaksın?
Maybe.
Olabilir.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Yerin durabilir mi acaba?
Maybe.
Olabilir.
So difficult having a rich and powerful father.
Zengin ve güçlü babaya sahip olmak zor iş.
Vamos.
Neden oğlum? Yiyip içip kalkıyorsun zaten. Sığır. Yiyip içip kalkıyorsun. Ne yapıyorsun başka? Dingil. Manyak karı.
See you around, handsome.
Görüşürüz. Lanet olsun senin gibi karıya.
Sure you will.
Ben seninle görüşmem oğlum. El reddediyor. Bu Tommy de kafadan mıdır nedir? Tövbe tövbe.
Sokak kıyafetleri Safe House mağazasına geldi. Gelsin. Hoş gelsin. Bam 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 bam. Değiştir ya, bu ne? No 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 no. Güzel park ettim. Ali Brawl dondu.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Eli Brawl döndü, evet. Aa, güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsun. Meraktan kafayı yiyecek.
What did you find out?
Ne öğrendin adamım?
That there are more criminals in this town than in prison.
Bizdekinden daha çok suçlu şehirde dolanıyor.
We need a lead from the streets.
Bunu öğrendim. Sokakların efendisi lazım bize.
Okay, let me think, let me think, let me think.
Geçelim. Malibu kulübüne git ve Kent Paul'u bul. Tamam. Emrin olur kardeş. Polis mi? Bak şunu yakalayacağım bu sefer. Gel gel. Hayvan oğlu hayvan. Örnek vatandaş bonusu. Oha sen kimsin lan polisi dövüyorsun? Watch out, watch out.
I'll have that.
Watch out. Oo, vursana lan yerdeki adam. Lan sakın ha. Tamam. City Life. La o değil, o değil. O değil gerizekalı. Of of of, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü ya. Kes lan.
You know, I chose those two myself. I'm sick of people calling up and saying that I don't have a passion for music and that I have a face for radio. What is that about?
While other stations' listeners are at school, we're shoplifting.
Abi yüz dolarım gitti ya.
V-Rock.
About had it with this stupid vulture. Gets more airtime than I do. Who cares about a stupid bird?
Bu sefer askıya alındı. Bu arada birini gebertirsen kaç yıldız varsa aynen geri gelir. Allah seni ne yapmasın. Don. Pa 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 pa. Right, what what oh, aa, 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 çok kötü, çok kötü. Bam bam. Bam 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 bam. <clears throat> Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ay gerizekalı. Sen nasıl? Aha, arabanın içinde insan yok. Ha, varmış. Teyze, teyze. Sen ne kullanıyorsun böyle arabaları? İn lan arabadan.
Adam ol. Adam ol teyze. Bu bar pahalı, anam sorsa tuttur sayısılı. Kent Paul burada. Ocean Drive'a git ve şefi bul. Emrin olur abi. Yaşlı teyze ya, ben seni az önce atmadım mı arabadan? Ulan G T A Vice City. Şöyle şuradan atlamazsam şimdi olmaz. Fuş, al, of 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 of. Allah bir dönsün var ya. Bu oyuna var ya soyarım agalar. Ananın a, ismi ne be? Ananın ismi ne? Çok kötü. İn lan arabadan. Dur lan dur dur. O ağzını ezersen döverim seni. Ezersen döverim. İn lan. Ezo. Kapa. Bu nedir ya arkadaşım yani. Yapmayın şöyle şeyler. Oy. Oy oy oy. Şef oğlum öldüreceğim seni, görürsün. Allah öldürseydik bok yerdik.
Hey, what you looking at?
Hey nereye bakıyorsun?
Better start talking.
Konuşmaya başlasan iyi edersin.
Hey, make me, you prick.
Hey ver bana seni şapşal.
Mess with me, asshole?
Kimsin lan Tommy Reis'e karşı çıkıyorsun? Artist, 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 artist. Vuramıyorum. Cep alında yüz kontrolüm de varmış. Oh artık özgürsün. <laughs> Şuraya geçelim.
This way.
Bu taraftan. Oo seni geçtim bebeğim. Ulan geride kaldı ya, la geride kaldı ya. Koş la koş. Allah. Sen kaç fırın ekmek yiyorsun? Lan ya. Hüseyin Bolt duramaz benim karşımda ya.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
Benim karşımda Hüseyin Bolt kim?
Another gun shop's a couple of blocks away.
Uçururum vallahi bak. Gidelim. Emrin olur. Follow the gun belief on the radar to find ammunition. Güzel. Anam anam anam. Anam anam. Of. Ay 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 ay. Çok fena oldu. <clears throat> Of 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 of. <clears throat> Ha yok, burada durma göreviydi değil mi bu? Doğru, o zaman şöyle. Evet. Bunları biliyoruz. Otele sür. Emrin olur.
<clears throat> Bakalım daha neler göreceğim. Seni takip edeceğim Tommy. Kes lan çeneni, kapat la bir. Evet, kaydımızı alalım. Hmm, evet. Kaydettim. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim yani. Olmayacak böyle. Bitireceğim. Öyle. İn lan arabadan. Senin ağzını burnunu. Aha. İn lan. Ulan senin ağzın. Aha polis. Aha. Tam da olacak şey zaten. Ya bu ne ya? Atın zindana seni, atacağın zindana. Hapise girdiğin zaman en yakın karakolda güzel bir sopa çekiyorlar. Canım full. <laughs> Tabi bununla da kalmıyor. Varsa tüm silahlarını biraz da rüşvet alıp seni şey yapıyorlar. Ve tabii ki de bilmem nesi bilmem fesi. Hey Leo, Diaz'ın malları için bir alıcı buldum adamım. Söz vermelisiniz adama, anlaşmayı hazırlamalısınız, tamam mı?
Where are you now?
Neredesin şimdi? İyi misin Leo? Sesin bir garip geliyor.
Just tell me where you are.
Nerede olduğunu söyle sadece. Sen de kimsin? Leo'ya ver telefonu. Seni lanet pislik.
Leo's been away for a while. He left me in charge.
Leo bir süre yok. Buranın sorumlusu benim şimdilik. Oradan pezo. <clears throat> Şişko teyze, sen bu arabayı nasıl sığdın ya?
Then I say, Fernando, you like to talk a lot.
Sen bu arabayı nasıl sığdın?
So I get a well-paid job on the radio and begin to make my name as a successful D J.
Cingen.
Now I'm not so lonely, but I never forget my roots. I never forget, and so I always have a soft spot for foreigner.
Çok güzel döndüm be.
I've been waiting is next. Mm.
Şöyle evimize gidelim. Hmm, ben... Of of polis ulan. Tüküreceğim şimdi ha. Allah. Of of of. Şöyle bir drift çekeyim. Allah, denize uçmayalım da. Burada çünkü yüzme yoktu sanırsam. Evet yoktu. Öyle hatırlıyorum. Şuradan bir çekiç kapalım. Tornavida. Hammer. Kasap bıçağı. Elimizde yok. Elimizde yok. Tamam. Tornavida. Biz en ucuzundan değil, kasap bıçağını almamışım. Aldım. Tamam. Çık. Bu silahı alırsan elindeki silaha elveda demek zorundasın.
Bu sefer olmaz polis. Bu sefer olmaz. Ulan kapı kapansana. Bu araba şekil şukul yani ya. Lan kapı kapan kapı, Allah seni ne yapmaya kapı. Kapan kapan. Bak şimdi şekil yapacağım. Aa olmadı. Allah. Ya olmadı. Hayır Allah. Çok kötü, çok kötü. Geberdiğin zaman en yakın hastaneden taburcu olursun. Neyse bu save'in üzerine kaydetmeyeceğim zaten. Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen. Bay bay. Kapatıyorum videoyu.